Merhaba arkadaşlar, on dokuzuncu kazanım testiyle karşınızdayım. Ee, vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım. Ee, bakalım birinci sorumuz ne diyor? Birinci soru e, Karahanlarla ilgili bir soru. Karahanlar'da diyor tahta çıkan hükümdar Abbasi halifesi tarafından tasdik, onaylamak demektir. Tasdik edilmiş, ülkede halife adına para bastırılıp hutbe okutulmuştur diyor. Buna göre yargılarının hangilerine ulaşılabilir? Karahanlı Devleti halife tarafından yönetilmiştir. Böyle bir bilgiye ulaşmak mümkün değildir arkadaşlar. Yani e, halife tarafından onaylanması demek yani e, halife tarafından yönetiliyor demek değildir. Bu e, Karahanlılar'da tahta çıkan hükümdarın e, hükümdarlığının yani e, oradaki yönetici olarak benimsendiğinin göstergesidir. Halifeliğin ya da siyasi otoritesi ne yapmış oluyor? Onaylanmış oluyor. E, bu da halkı tarafından yani İslam dünyasının önemli bir e, liderinden önemli bir ünvan aldığını göstergesidir. E, dolayısıyla A seçeneğine ulaşmamız mümkün değil e, birinci öncüle. İslam kültürünün devlet yönetimine etkisi olmuş mudur? Evet. E, halife ne yapıyor? Çünkü e, adına para bastırıyoruz, hutbe okutuyoruz vesaire. O zaman ne yapacaktır? İslam kültürü etkili olacaktır. Karahanlar Arap kültürünü tamamen benimsemiştir. E, dediğimiz gibi tamamen en bu gibi e, iddialı laflara kesinlik belirten ifadelerden uzak durmanız. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Bursa olacak arkadaşlar. İkinci soruyla bakalım nasıl bir bilgimiz var. Gaznelilerle ilgili bir soru bu. Ee, Gaznelilerle ilgili durumlarından hangileri İslam dünyasının koruyucusu haline geldiklerine kanıt olarak gösterilebilir diyor. Selçuklar'da Dandanakan Savaşı'nı yapmaları. İslam dünyasıyla ilgili e, bir kanıt arıyoruz. Dolayısıyla Selçuklular da Müslüman, e, Gazneliler de Müslüman. İkisinin bu yaptığı savaş nedir? E, dolayısıyla e, bir İslam dünyasına hiçbir katkı sunmayacaktır. Tam aksine yani Müslümanlar kendi aralarında savaştığı sürece birlik olmaları mümkün olmayacaktır. Abbasi halifesini Şii Büveyhoğullarına karşı korumaları ne yapacaktır? Türklerin İslam dünyasında önemli bir konuma yükselmesine zemin hazırlayacaktır. iki. Çünkü niye? Gazneli Mahmud Şii Büveyhoğullarını baskısından Abbasi halifesini kurtarınca kendisine ne yapacaktır? Bir ünvan verecektir. Sultan ünvanını. Sultan ünvanı Türk tarihinde kullanan ilk hükümdardır diyoruz, tamam mı? Osmanlı Devleti'nde de Orhan Gazi bu ünvanı kullanan e, ilk Osmanlı padişahıdır. Baharat yolunu ele geçirmeleri bu ekonomik bir e, değerlendirme olabilir bunun açıdan. E, bizim aradığımız İslam dünyasının koruyuculuğu ile ilgiliydi. O yüzden ne olacaktır? Yalnız iki cevabımız olacaktır. Üçüncü soru e, yine bakalım Gaznelilerle ilgili. Gazneli Mahmut Hindistan'a on yedi sefer düzenlemiştir. Bu seferlerde elde ettiği ganimetlerle Hindistan'a cami, mescit, han, hamam gibi eserler yaparak İslamiyet'in Hindistan'da yayılmasını yapmıştır, sağlamıştır. Buna göre yargılarına hangilerine ulaşılabiliyor? İslamiyet farklı bir coğrafyada yayılma alanı bulmuş mu? Hindistan'a yayılmıştır. Doğrudur. Gazneli Mahmut sosyal, kültürel faaliyetlere önem vermiştir. Ee, görüldüğü gibi han, hamam vesaire gibi eserler yapması e, ulaşılır. Gazneliler en güçlü dönemlerini yaşamışlardır. Ee, böyle bir bilgiye ulaşabilir miyiz? Böyle bir bilgiye yukarıdan ulaşamıyoruz ama şu bilgiyi biliyoruz. Yani Gaznelilerin en parlak dönemi Gazneli Mahmut zamanında yaşamıştır. Ama yukarıda bu bilgiye değinilmediği için, dikkat edin, bu bilgiye göre değinilmediği için dolayısıyla üçü alamayız arkadaşlar. Ne olacaktır cevabımız? Denizli olacaktır. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü soru. Karahanlı Devleti ile ilgili verilen gelişmelerden hangileri İslamiyet öncesi Türk devlet geleneğinin devam ettirildiğinin kanıtlamaktadır diyor. İslamiyet öncesi e, Türk e, örf adetlerini düşünün. E, onların e, Müslümanlıktan sonra da devam ettirildiğini, e, or oradaki bir takım nedir? E, görüşler, ondan sonra sistemler olabilir, ünvanlar olabilir. Bunları ne yapacağız? Alacağız. İkili teşkilat biliyorsunuz eski Türklerde uygulanan bir sistemdir. Ülke doğu ve batı şeklinde, e, doğu batı şeklinde ya da e, sağ ve sol şeklinde genelde ne yapılıyordu? Dizayn ediliyordu. Sağ veya doğuda hükümdar oturur, batı veya da sol kanatta ise nedir? Hükümdarın kardeşi, amcası veyahut da hanedan üyesi bir kişi oturur. O zaman ikili teşkilat geleneğine göre yönetilmesi eski e, Türk geleneğini yürütüyorlar. Kut anlayışına dayalı veraset sistemi uygulanması yine eski Türk anlayışıdır bu. Taht, otağı, davul gibi hükümdarlık sembolleri kullanılması yine nedir? E, bizi e, Edirne seçeneğine götürüyor arkadaşlar. E, biliyorsunuz Karahanların en önemli özelliği de Han, Hakan gibi ünvanları kullanması. Tamam mı? Bunları unutmayın. Beşinci soru. E, aşağıdakilerden hangisi Türk İslam dönemine ait eserlerden biri değildir? E, bunları bilin arkadaşlar. Divan-ı Hikmet, e, Atabetül Hakaidi, Kutadgu Bilig, Divan-ı Hikmet, Divan-ı Lügat-ı Türk gibi eserler. Bunların hepsi ilk Türk İslam eserleridir. Bu bakımdan unutmayın. Ama Yenisey yazıtları e, İslamiyet öncesi, İslamiyet öncesi Türk tarihine ait önemli e, nedir? Eserlerdendir diyebiliriz. E, İslamiyet'ten önce Yenisey yazıtları. altı. E, yalnızca bu bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? bin elli beş yılında Abbasi Halifesi Kaim bi Emrillah Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey'den yardım istedi. Tuğrul Bey askerleriyle Bağdat'a gelerek Büveyhoğullarını yendi ve halifeyi bu baskıdan kurtardı diyor. Abbasi Halifesi yaptığı yardımlardan yardımlar nedeniyle Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını verdi diyor. Hutbenin Tuğrul Bey adına okunmasını istedi diyor. Baktığımızda Selçuklular İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlenmiş mi? Evet. Halifenin e, gördüğünüz gibi yardım talebine karşılık verilmiş ve Bağdat seferine çıkılmış. Tamam. Selçukluların başkenti Bağdat yakınlarındadır. Yani böyle bir bilgiye ulaşmamız mümkün değil. Bununla ilgili e, bir bilgi verilmiyor. E, dikkat edin, bu soruları cevaplarken genelde şu bilgiye e, dikkat edip ona göre cevaplarsanız zaten cevaba ulaşırsınız. Türk hükümdarı Abbasi halifesine yardım etmiştir. Doğrudur. Abbasi halifeleri Selçuklu sultanları için dini lider e, durumundadır. Evet, Abbasi halifeleri Selçuklu sultanları için sadece dini lider konumuna geliyor. Çünkü niye? Doğu'nun Batı'nın sultanı artık kim oluyor? Selçuklular. Sultan ne demektir? Hükümdar demektir. E, hükümdar varsa dini lider ne olacaktır? Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ikisi de olduğu için. E, dolayısıyla bu şekilde değerlendirebiliriz. O yüzden bu da doğru ulaşılabilir. Abbasi halifesi yönetimine tepki gösteren devletlerle mücadele dışarıdan destek almıştır diyor. Evet, Şii Büveyhoğulları ne yapıyor? Abbasi halifesine e, destek e, karşı çıkmıştır. Bundan dolayı ne yapmıştır? E, Abbasiler kimden yardım isteyecektir? Tuğrul Bey'den yardım isteyecektir. Şii Büveyhoğulları biliyorsunuz İslam'da iki tane mezhep ortaya çıktı. Kerbela olayından sonra Şii ve Sünni diye iki gruba ayırmış oldu. O yüzden e, Sünnilerle Şii çatışmaları günümüzde bile sürüyor diyoruz arkadaşlar. Tamam. Yedinci soru. Yedi. Büyük Selçuklu Devleti'nde Melik denilen sultan çocukları atabeyler tarafından vali olarak atandıkları bölgelerde devlet işlerinde eğitilmişlerdi. Büyük Selçuklu Devleti bu uygulamayla aşağıdakilerden hangisini amaçlamış olamaz diyor. Yeni Türk Devleti'nin kurulmasını sağlamak, taşra yönetimini denetim altında tutmak, meliklerin halkın ihtiyacı gözlemlemesi sağlamak, meliklere devlet e, yönetiminde Deneyim kazandırmak, eyaletlerdeki devlet egemenliğini pekiştirmek. Baktığımızda değerlendirelim. Bunların hangisidir? Yeni devletlerin kurulmasını sağlamak için bir kere Melik denilen sultan çocuklarını atabeyler tarafından vali olarak atamaz. Yani devlet kurulması sağlam. Bu ne demektir? Başkent burada bir devlet var. Sen bu çocuğu alıp buraya gönderiyorsun tecrübe kazansın diye. Bunlar Selçuklularda eyaletlere valiler olarak atanıyorlar. Ama bunların yanında atabey dediğimiz tecrübeli devlet adamları falan veriliyor. Osmanlı'da bunun karşılığı Lala'dır. İslamiyet öncesi bunun karşılığı Ataman'dır. Tamam mı? İslamiyet öncesinde hükümdarın erkek çocuğuna Tigin diyoruz. Tigin diyoruz. Ee, Osmanlı'da Şehzade diyoruz. Ee, Atabey'de, Atabey döneminde e, Selçuklu e, çocuklarına da Melik diyoruz. Dolayısıyla e, olamaz dediği için A seçeneği burada karşımıza çıkıyor. Ama bu, bu uygulamayla, bu uygulamayla Selçuk ne yapıyor? Taşra, yani merkezden uzak yerleri denetim altına almak istiyor. Meliklerin halkın ihtiyaçlarını gözlemlemesini ve e, saraya bildirmelerini istiyorlar. Meliklere devlet yönetiminde deneyim kazandırmak istiyorlar. Eyaletlerde devlet egemenliğini pekiştirmek istiyor hükümdarlar. Tamam. Selçuklular ve Bizans arasındaki ilk savaştır. Ee, Anadolu'ya yapılan e, Türk akınları hızlanmıştır diyor. İlk savaş hangisiydi arkadaşlar? Dolayısıyla Pasinler Savaşı olacaktır. bin kırk sekiz Pasinler Savaşı olacaktır. Malazgirt Savaşı ikinci savaşımız. bin yetmiş birde gerçekleşecek savaş. Miryokefalon Anadolu Selçuklu Devleti zamanında yapılmış e, savaştı. Yurt tutan savaş olarak ne yapacağız? E, bileceğiz. Yine Bizans'ta yapılmıştır. Serah Savaşı e, Gaznelilere karşı yapılmış. E, Nesa ve Serah Savaşları Gaznelilere karşı yapılmış. Talas Savaşı da Abbasilerle Çinler arasında yapılan bir savaş diyoruz arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz. Dokuzuncu sorumuz şuradan. Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan Malazgirt Savaşı'ndan sonra komutanlar Anadolu için toprak fethedenin malıdır diyerek fethettikleri yerlerin kendilerine verileceğini ifade etmiştir. Sultan Alparslan bu uygulamayla aşağıdaki hangisi amaçladığı söylenebilir. Alparslan yani diyor ki gidin fethettiğiniz topraklar sizin malınızdır diyor. Alparslan'ın amacı nedir? Anadolu'daki fetih hareketlerini hızlandırmaktır. Tamam mı? Ee, diğer sebeplerini zaten e, olmayacağını bilelim. Tamam mı? Ee, onuncu soru. Yukarıdaki savaşlardan hangileri Anadolu'nun Türkleşme ve İslamlaşmasında etkisinin olduğu söylenebilir? Yani baktığımızda Anadolu ile ilgili arayacağız. Ee, Pasinler Savaşı, bu savaşların kimle yapıldığını bilmenizde fayda var. Sera Savaşı Gaznelilerle yapılıyor. Gaznelilerle.
Pasinler Savaşı e, Bizans'la yapılıyor. Dolayısıyla Bizans Anadolu'da mı? Evet. Malazgirt Savaşı Bizans'la yapılıyor. Tamam. E, Katvan Savaşı ile Moğollarla yapılıyor. Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşmasında ne yapmıştır? Önemli bir yer almıştır. Yani Büyük Selçuklu Devleti ne yapacaktır? Bu savaş sonucunda yıkılış sürecine girecektir. Bu yüzden cevabımız ne olacaktır? iki ve üç olacaktır arkadaşlar. Pasinler Malazgirt olacaktır. Devam edelim on birinci soru. Selçuklular Malazgirt Savaşı'ndan sonra doğudan gelen Türkmenleri fethettikleri bölgelere yerleştirmeye başlamışlardır diyor. Selçukluların bu politikayla amaçlarından hangilerini hedeflediği söylenebilir. Fethedilen bölgelerde kalıcı olmak istemişlerdir Selçuklular. Anadolu'da Türk nüfusunu artırmak istemişlerdir. Bizans İmparatoru Anadolu'daki etkinliğini azaltmak. Yani e, bu söylenebilir mi? Bu da söylenebilir arkadaşlar. Çünkü niye? Anadolu'yu e, fethettikçe, burada Türk nüfusunu yerleştirdikçe e, ne yapacaktır? Bizans İmparatorluğu'nun e, Anadolu'daki etkinliği de ne yapacaktır? Giderek zayıflamaya başlayacaktır. Tamam. on ikinci soru. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Baktığımızda birinci soru, Karahitaylarla Katvan Savaşı'nın yapılması. Tamam mı? Kesinlikle etkilidir. Ülkenin hükümdar ailesinin ortak malı sayılması, taht kavgaları yaşanıyor oğulları arasında Melikşah'ın misal. Batinilerin zararlı çalışmalarda bulunması, bunlar da Hasan Sabbah'ın özellikle bu zararlı faaliyetleriyle epey bir mücadele edilmiştir. O yüzden hepsi diyoruz. Cevabımız ne? Edirne olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bu testi de burada bitirmiş olacağız. Bir